Tekstilde ülke konumuna geldik. İki sektörün toplamda yapmış olduğu ihracat tutarı 32 milyar dolar. Bu 32 milyar doların 20 milyar yakını net ihracat değeri. Bu da diğer sektörlerden bu kapsamda biraz daha ayrılıyor. Yine aynı şekilde bu iki sektör Türkiye'nin istihdam deposu. 1.3 milyon kişiye iki sektör sadece üretimde istihdam ediyor. Evet, bir alkış hak ediyor gerçekten burada. Yine toplamda imalat sanayi istihdamının aynı şekilde yüzde olarak da %25'ini kapsıyor. Dolayısıyla bu sektörlere şu zamanlarda belki ufak tefek sıkıntılarımız var. Ne diyorlar? Gözümüz gibi bakmalıyız. Biraz rekabet konusunda, biraz kapasite konusunda hem tekstilde hem hazır giyimde sorunlarımız var. Özellikle rekabet konularında fiyat tutturma anlamında problemlerimiz var. Bunu son bir yılda yaşıyoruz. Ama umuyorum ki bundan sonra yeni dönemle, yeni bakanlıklarımızla, yeni Merkez Bankası Başkanımızla, yeni ekonomik kurmaylarla, bakanımız da burada, sürekli bizle beraber, sürekli istişare içerisinde, sürekli toplantılar içerisinde bizleri dinleyerek önümüzdeki dönemin çok daha iyi, çok daha parlak, çok daha ihracata dayalı bir ekonomi olduğunu sürekli bütün bakanlarımız, Cumhurbaşkanımız söylüyor, anlatıyor. O yüzden bunlara kaldıraç etkisi yapma noktasında Ahmet Başkan, Şekip Başkanım da anlattı. 2 sene önce başlatmış olduğumuz gerçekten ortak akıl, istişare, birlik, beraberlik noktasında iki tane güzel fuar ortaya çıkardık. Bir tanesi hazır giyim fuarı, bir tanesi de tekstil fuarı. O yüzden emeği geçen, geçmiş dönemde yine yönetim kurulunda olan başkanlarımız, Kıyaş Başkan, Başkan Servet Başkanım, evet, Burhan, meşhur Burhan Başkanımız, onlara ayrıca teşekkür ediyorum. Gerçekten sürekli 20 yıldan beri aynı şeyleri konuşuyorduk ama en azından bu sektör iki tane güzel bir fuarı kazandırdı. Bu fuarlarla beraber ben inanıyorum ki orta vadeli programda açıklanmış olan 302 milyar, daha sonra da 400 milyar hedefi bu hazır giyim tekstil sektörüne çok büyük bir kaldıraç etkisi yapacak. Yani şu anda 32 milyar konuştuğumuz noktada iki sektör bence 60 milyar doların Altına beraberce imzayı atacaklar. Umuyorum ki bu salonlar bize yetmeyecek. O yüzden Şekip Başkanım da çalışmalarda bulunuyor. İnşallah buranı 250 bin metrekareye kadar beraberce çıkaracağız başkanım. O yüzden tek olalım diyorum, birlik olalım, beraber olalım ve Türkiye'mizi uluslararası pazarlarda en büyük ihracatçı 10 ülke koyma vizyonuyla çalışalım. Daha önceden de hep söylüyordum. <clears throat> Küçük olsun benim olsun değil de büyük olsun hepimizin olsun. O yüzden bu felsefeyle, bu düşünceyle çalışıyoruz. Bu kapsamda bizlerle yola devam bütün başkanlarıma, bütün yönetim kurullarına tekrar huzurunuza şükranlarımı sunuyorum. Son dönemde yaşamış olduğumuz bu konuyu da değinmek istiyorum. Sesim de kısıtlı, kusura bakmayın, çok fazla belki rahatsız ediyorum. Özellikle finansman erişim noktasında son dönemlerde bakanımız da başta olmak üzere Bakan Yardımcımız, Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz ve diğer bakanlarımız, Hazine Bakanımız yaptığımız çalışmalarla özellikle Exim Reskont kredilerinin dün de açıklandı biliyorsunuz 3 milyar TL'ye kadar çıktı. Umuyorum ki yine 10 gün önce Türkiye Bankalar Birliği ile tim olarak yapmış olduğumuz anlaşmada 1 milyar doların üzerinde bir ihracat kredibilisi ve uygun kredilerle ihracatçıyı destekleyecek noktalarda güzel şeylere imza attık. Bundan sonra tahmin ediyorum ki artık finansman değil de üretim, satış, pazarlama, özellikle fuarlar, B2B'lerle beraber çalışacağımızı düşünüyorum. Finansman erişim noktası bence 1-2 ay içerisinde büyük bir şekilde çözüme kavuştuğunu tahmin ediyorum. Bu konuda başta bakanımıza çok teşekkür ediyorum verdikleri destekler için. Merkez Bankası Başkanımıza dinlediği için, gerçekten bizi iyi bir şekilde istişareyle bütün başkanlarla yaptığı toplantılarda bizleri desteklediği için, ihracatçının sesine ses verdiği için ayrıca huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Biz çalışmaktan gerçekten iki sektör olarak usanmıyoruz. Sürekli çalışıyoruz. Bu çalışmalar, bu fuarlar, bu sektörleri dünyaya tanıtmak için iyi bir araç olarak değerlendiriyorum. Texhibition de bu konuda gerçekten tekstil sektöründe önümüzdeki dönemlerde dünyada bir marka olma inancımla tekrar başta Ahmet Baştan olmak üzere bütün yönetim kuruluna, fuarlar komite başkanlarımıza, sekreterimize teşekkür ediyorum. Fuarın Türkiye'mize, sektörümüze hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Efendim bizler de TİM Başkanımız Sayın Gültepe'ye değerli konuşması için çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, hanımefendiler, beyefendiler. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere bu güzel şehrin, aziz İstanbul'un kıymetli valisini Sayın Davut Gül'ü alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Sayın Bakanım, Sayın Bakan Yardımcım, kıymetli başkanlarım, hanımefendiler, beyefendiler, sektörün kıymetli temsilcileri, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Türkiye yüzyılına girerken üretim, ihracat ve istihdam hedeflerine tekstil sektörünün lokomotif olduğunu biliyoruz, görüyoruz. Biraz önce TİM Başkanımız kendi konuşmasında da söyledi. Eğer biz ihracat hedeflerine ulaşacaksak hiç şüphesiz tekstildeki hedeflerin tutmasıyla bu geneldeki ihracat hedeflerini tutturmuş olacağız. Burada Ticaret Bakanlığı'nın koordinasyonunda TİM'in, İTO'nun, İstanbul Tekstil ve Ham Maddeleri İhracatçılar Birliği'nin ve diğer sektör paydaşlarının bu fuarı düzenlemesi çok kıymetli, çok önemli. Biz ne yapıyoruz? Biz de temelde iki konuda sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Birincisi, İstanbul başta olmak üzere ülkemiz birçok kültüre ev sahibi olmuş bir şehir. Dolayısıyla da tasarım konusunda hamdolsun önemli yeteneklerimiz var. Tasarımcıların yetişebilmesi için meslek liselerinde olabildiğince programları çoğaltmaya gayret ediyoruz. Bir diğeri de çalışan anlamında, personel anlamında ihtiyacınız var. Burada da erken yaşlarda çocuklarımızın tekstil sektörüne kayıt içerisinde girebilmeleri için mesleki eğitim merkezlerini güçlendirmeye gayret ediyoruz. Şu an İstanbul'da 292 bin kişi mesleki eğitim merkezlerinde kayıtlı ve sizlerde çalışıyor. Kısaca bir cümleyle özetleyeyim. Nedir farkı? Şudur. Haftanın bir günü okula gidiyor, diğer günler sektörde çalışıyor ve bunun karşılığında devlet asgari ücretin %30'u oranında bir ücret veriyor işletmeye, öğrenciye vermesi için. Ayrıca lise diploması, ustalık belgesi, kalfalık belgesi, sağlık sigortası. İnşallah görev yapacağımız süre içerisinde bu uygulamayı daha da arttırarak sizin elinizi güçlendirmeye gayret edeceğiz. Her fuarımızda olduğu gibi bu fuarımıza da gelerek destek veren Sayın Bakanımıza, Uzaktan yakından gelen başkanlarımıza ve katılan her bir firmamıza teşekkür ediyor. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Sayın Valimize değerli konuşması için çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız, ihracatla kalkınan Türkiye ekonomisi için durmaksızın çalışan çok değerli bir konuğumuz var aramızda. Varlığıyla bizleri onurlandıran çok kuvvetli alkışlarınızla Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanımız Sayın Profesör Doktor Ömer Bolat Beyefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ederim.
Hayırlı sabahlar. Sayın Valim, kıymetli bakan yardımcılarım, İstanbul Ticaret Odamızın kıymetli başkanı, Türkiye İhracatçılar Meclisimizin kıymetli başkanı, ev sahibimiz İTİP, ASKON ve diğer kıymetli kuruluşların başkanları, değerli ihracatçılar, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli basın mensupları, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. İstanbul Tekstil ve Ham Maddeler İhracatçılar Birliği ile İstanbul Ticaret Odası'nın ortaklaşa düzenlediği ve bu şimdi dördüncüsü yapılan Texhibition İstanbul Kumaş ve Tekstil Aksesuarları Fuarı'na hepinizin hoş geldiniz diyorum. Bu vesileyle aranızda bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu belirtmek istiyorum. 5 hafta önce yine buradaydık, bu salondaydık. Avrupa'nın en büyük hazır giyim konfeksiyon fuarı İFKO'nun açılışını yaptık. Nasıl başarılı bir fuar geçti değil mi Sayın Başkan? Ve Texhibition'da Avrupa'nın en büyük tekstil fuarı olarak yerini alıyor. Yani bir yanda İFKO, bir yanda Texhibition. İnşallah Türk tekstilinin dünyadaki haklı şöhretini, haklı kazandığı yeri ortaya koyan güzel teşhir merkezleri olarak, fuar merkezleri olarak yerini alıyor. Biz de hükümet olarak, Ticaret Bakanlığı olarak bu fuarlarımıza destek vermekten büyük bir memnuniyet duyuyoruz. İnşallah birkaç yıl içinde dünya moda ve tekstil dünyasının merkezleri bu iki fuarla beraber anılacak.
Burada 400'ün üzerinde firma bu fuara katılıyor. Arkadaşlarımdan elde ettiğim bilgilere göre yüzlerce firmada dışarıda kalmışlar yer olmadığı için ve inşallah bundan sonra fuarımız daha da büyüyerek onların da yer alması mümkün olacak. Değerli arkadaşlar, Türk tekstili, Türk havlusu, Türk kumaşı, Türk konfeksiyonu ve Türk perdesi, Türk çeliği, Türk seramiği, Türk müteahhiti, Türk elektroniği, Türk beyaz eşyası, Türk turizmi, Allah'a şükür ekonomimizin dünya çapında önde olan sektörleri olarak ülkemizin ismiyle özdeşleşen sektörler haline geldiler. Biz bunu görmekten ve bunun birlikte başarılmasından büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Tabii ki son 20 yılda %5,5 ortalama reel büyüme sağlayan bir ülke olarak milli gelirimizin 214 milyar dolardan 906 milyar dolara çıkması, ihracatımızın 36 milyar dolardan 254 milyar dolara çıkması, işte bu sektörlerimizin ihracattaki başarısıyla mümkün olmuştur. Hatırlıyorum 1973'te ilk defa yılda 1 milyar dolar ihracatı yakalayınca bayram etmiştik. Daha sonra 1987'de ayda 1 milyar dolar ihracatı yakaladığımızda yine bayram etmiştik. Arkadaşlar şimdi günde 1 milyar dolar ihracat yapıyoruz. Bazen biraz altı, bazen biraz yukarısı ama ayda ortalama 20 ila 22,5-23 milyar dolar arasında ihracat yapan bir ülke konumuna geldik. Yeter mi? Yetmez. Çok daha yukarılara bu bayrağı, bu rakamları taşımamız gerekiyor. Ama aldığımız mesafe küçümsenecek bir mesafe değil. Türkiye artık Dünya İhracat Ligi'nde bilinen bir ülke. Çok sayıda markaları var. Kaliteli üretim yapıyor, marka üretim yapıyor, hızlı teslimat yapıyor. Lojistikte çok başarılı. 3 günde dünyanın en uzak coğrafyalarına dahi mallarını ulaştırabiliyor. Başta gelişmiş ülke pazarları olmak üzere.
Dünyanın en iyi hava yollarından birine sahip, deniz yolunda çok hızlı ulaşım yapabiliyor. Bunlar bizim artılarımız ve avantajlarımız. Hepsi birlikte bir takım çalışması ile zaten bu başarı ortaya çıkabiliyor. Tabii ki güçlü, başarılı siyasi irade ve yönetim ve ekonomideki doğru politikalar, başarılı performans, özel sektörün dinamizmi ve başarılı icraatlarıyla bir araya geldiğinde bu başarılı, haklı tablo meydana geliyor. Son 12 çeyrektir, 3 yıldır ekonomimiz kesintisiz büyümektedir. Pandeminin olduğu 2020 yılında bile biz %1,6 büyüme kaydetmiştik. 2021'de %11,4 büyüdük. 2022'yi de %5,5'la kapattık. Bu yıl ilk iki çeyrekte birincide %3,9, ikincide 3,8 büyüdük. İnşallah yılı %4,5 büyüme ile kapatmayı hedefliyoruz. Orta vadeli program geçen hafta açıklandı. Orta vadeli programda biz 4,5 ile 5 arasında büyümeleri inşallah önümüzdeki 3 yılda gerçekleştireceğiz. Niçin önemli? İnsanımıza iş sağlamak, refahımızı, zenginliğimizi arttırmak için önemli. Bakın, pandemi başladığından itibaren 4 milyon vatandaşımıza istihdam sağladık, iş bulduk. Büyümemiz kesintiye uğramadı. İhracatımız 169 milyar dolardan 254 milyar dolara çıktı. Bu anlamda milli gelirimiz arttı. 700 milyar dolara kadar gerilemişti. 906 milyar dolara ulaştık. Bu sene inşallah 1 trilyon doları zorluyoruz. Tabii dünya ve ülkemizde de ekonomiler daima yukarıya doğru gitmiyor. Bazen hazım dönemi oluyor. Bazen tökezleme dönemleri de olabiliyor. Ama Batı'da başta olmak üzere ciddi bir faiz artışlarıyla enflasyonla mücadele programları uygulandığı için talepte bir baskılama dönemi var. Bu birçok sektörlerde ticaretin de azalmasına yol açıyor. Bu yıl itibariyle ticarette ciddi bir artış yok dünyada. Aynı şekilde dünyada büyüme oranı da %3 veya altında gerçekleşecek ortalama. Ülkemize baktığımızda bizim büyümemiz biraz yavaşlamakla beraber inşallah %4,5 civarında gerçekleşmesini hedefliyoruz. İşte evvelsi gün sanayi üretimi açıklandı.
Temmuz ayında %7,4 artışımız var bir yıl öncesine kıyasla. İşsizlik oranımızda %0,2 gerileme var. %9,4'e geriledik. Bunlar sevindirici rakamlar. İhracatta da Temmuz ve Ağustos ayında Cumhuriyet tarihimizin en yüksek rakamlarına ulaştık. Ama artış hızımız tabii yavaşladı ve bu yıl şu an itibariyle geçen yılla aynı rakamları korumaya çalışıyoruz. Niçin? Çünkü dünyada talep daraldı, ticaret daraldı. Tekstil de bundan etkileniyor. Diğer sektörlerde etkileniyor. Konfeksiyon da etkileniyor. Bu arkadaşlar istenmeyen ama tabii gelişmeler. Her zaman böyle gidecek diye bir şey yok. Enseyi karartmayalım. Asla umutsuzluğa, yeise kapılmayalım. Bu sektörler Türkiye'nin dünya çapındaki sektörleri. Avrupa'da 3. dünyada 7. olduğumuz sektörler. Osmanlı'daki en önemli sektörümüzdü. Cumhuriyetimizin ilk ve en önemli sektörüydü gıda sektörüyle beraber. Türkiye pamuk üreticisi bir ülke olarak tekstili, konfeksiyonu ve diğer tekstil ürünleriyle beraber bu sektörü daima yaşatacak, destekleyecek ve daha da gelişmesini başaracaktır. Devlet, hükümet ve özel sektör olarak bunu birlikte yapacağız. Bazen duyuyoruz, tekstille alakalı iç karartan ya da bu sektörü kaybettik ya da bu sektör geriliyor, bu sektör gözden çıkarıldı gibi ifadeler kesinlikle yanlış ifadeler ve bazen insanların kendi iç sorunlarını bütün sektöre yansıtma gibi çabalarından da ve yanlış davranışlarından da kaynaklanıyor. Tabii ki bazen sıkıntılı süreçler oluyor. İnsan hayatında olduğu gibi, başka şirketlerde, başka sektörlerde olduğu gibi. Ama hamdolsun tekstil, konfeksiyon ve diğer sektörlerimiz alternatif pazarlar arayarak, alternatif müşteriler arayarak içeride de dışarıda da büyümelerini devam ettirecekler. Bazen kendi içlerinde revizyona gidecek, bazı rehabilitasyon tedbirleri alacak, yeniden yapılanma tedbirleri alacak ve yola devam edecek. Ben Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanı olarak hükümetimizi temsilen tekstil sektörünün yanında olduğumuzu göstermek için buradayım.
5 hafta arayla konfeksiyona da geldim, tekstile de geldim. Her zaman bu desteğimiz sizlere devam edecek. Birlikte bugünlere ulaştık. İnşallah birlikte daha büyük başarılara da imza atacağız. Biz Ticaret Bakanlığı olarak bütün gücümüzle, bürokrasimizle, mevzuatlarımızla, teşvik tedbirlerimizle bütün ihracatçılarımızın yanındayız. Dün Ege'deydim. Ege İhracatçı Birlikleri ile kapsamlı bir toplantı yaptım. Ticaret Sanayi Odası, ticaret borsaları ile kapsamlı bir toplantı yaptık. Buradaki dilek, temenni, eleştiri, önerileri dinliyoruz, alıyoruz. Çözülen konuları, çözülebilecek konuları derhal çözüyoruz. Bu anlamda birkaç güzel haberle sözlerime son vermek istiyorum. Bakın, kabinede 100. günümüzü dün geçirdik. 100. günümüzde ihracatçılar için Exim Bank'ın sermayesini %40 arttırdık. 70 milyar lira sermaye finansman desteği imkanı sağladık. Yetmedi, 25 Temmuz'da Merkez Bankamızla, Hazine ve Maliye Bakanımızla işbirliği yaparak onların sağ olsun desteğiyle 300 milyon liradan ihracat için günlük reskont kredi limitini Merkez Bankamız 1,5 milyara çıkardı. Bunun 1 milyarı Exim Bank üzerinden yapıldı. Tam 5 katıydı. Yetmedi. Evvelsi gün Merkez Bankamız yine destekledi. Exim Bank'a 2 milyara kadar limit verdi. Diğer bankalara 1 milyara kadar limit verdi. Günde 3 milyar 50 milyon lira size finansman reskont kredi limiti açıldı. Bunlar oldukça ehven, iyi şartlarda verilen finansman destekleri. Arkadaşlar, 1,5 ayda 10 katı sizlere finansman desteğini artırdık. Geldiğimizde finansmana erişim sorunumuz çok deniyordu. 10 katı arttırdık. Artık bu konuda şikayet olmayacağına inanıyoruz. KOBİ'ler için dilimler ayrıldı. Adil bir bölüşüm için Exim Bank bu konuda karar aldı yönetiminde. Yine bu da yetmedi. Yine size ben bakan olarak söylüyorum. İnşallah 2024 bütçesinde de ihracat desteklerimizi 2 katından fazla arttıracağız. Maliye Bakanlığımızdan bunun da sözünü aldık.
Biz bu anlamda sizin için elimizden ne geliyorsa yapmaya devam edeceğiz. Sizin de lütfen çabalarınızı arttırmanızı, ihracat pazarlarınızı çeşitlendirmenizi, ihraç ürünlerinizi çeşitlendirmenizi, geleceğe umutla bakmanızı ve bu imkanlardan faydalanmanızı, ülke ekonomisine ihracat, döviz, istihdam ve vergi olarak katkıda bulunmanızı bekliyoruz. Bakanlık olarak İhracat Genel Müdürlüğümüz bu fuara ve bütün fuarlara destekte bulunuyor. Katılımcı desteğinde bulunuyor. Alım heyetleri desteğinde bulunuyor. Texhibition içinde hem katılımcı desteği hem alım heyetleri desteği vermekten hiçbir zaman çekinmedik. Bunu seve seve yaptık ve daha fazlasını da yapmaya gayret edeceğiz. Bu duygularla Texhibition fuarının başarılı geçmesini, bereketli geçmesini, hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Tekstil ve konfeksiyon ve Türk sanayi Allah'ın izniyle çok daha güzel günlere, başarılara yükselecek, ulaşacak. Hükümet olarak da biz de her zaman bütün gayretimizle yanınızda olacağız. Bütçe imkanları çerçevesinde, mevzuat çerçevesinde yapılabilecek ne varsa bu destekleri fazlasıyla vereceğiz. İnşallah yarınlarımız çok daha aydınlık, parlak, başarılı olacak. Sakın umutsuzluğa kapılmayalım. Her zaman moralimizi yüksek tutup gelecek için ve dünyaya bakışlarımızı çevirerek işlerimizi büyütmeye gayret edelim. Gayret bizden, tevfik Allah'tan. Hepinize hayırlı işler diliyorum. Allah'a emanet olun.
Sayın Bakanım, değerli konuşmanız için çok teşekkür ediyoruz. Efendim, bizle birlikte sahnede kalmanızı rica edeceğiz. Uygun görürseniz müsaadenizle bugünün anısına bir takdimimiz olacak size. Görevli arkadaşlarımız hemen kürsüyü hızlı bir şekilde alacaklar ve bu takdimi gerçekleştirmek üzere İTİB Başkanımız Sayın Öksüz'ü de alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum. Kıymetli Bakanım.